Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle çivi çakma sorusunu inceleyeceğiz. Aşağıda bazı çiviler ve bu çivilerin çakılacağı tahtalar verilmiştir. Çivilerin uzunlukları ve tahtaların kalınlıkları yanlarında yazılıdır. Buna göre hangi numaralı çiviler yanında verilen tahtaya çakılırsa çivi tahtadan çıkarak tahtanın altındaki zemine ulaşabilir. Sevgili arkadaşlar, öncelikle burada şunu bilmekte fayda var. Burada çiviler tahtaya çakıldığında hangileri zemine ulaşabilir diye soruluyor. Dolayısıyla çivinin uzunluğu tahtanın kalınlığından daha uzun ise zemine ulaşabilecek. Fakat çivimizin uzunluğu tahtanın kalınlığından daha kısa ise zemine ulaşamayacak. Tabii biz hemen burada birinci durumu inceleyelim sevgili arkadaşlar. Birinci duruma baktığımızda çivinin ve tahtanın kalınlıkları, uzunlukları verilmiş arkadaşlar. Birinci durumda çivimizin uzunluğu altı kök beş milimetre ve burada arkadaşlar biri milimetre cinsinden biri de santimetre cinsinden verildiği de aşikar. Dolayısıyla çivinin uzunluğunu öncelikle ele alacak olursak arkadaşlar bu altı kök beş, altıyı otuz altı olarak karekökün içerisine aldığımızda beş çarpı otuz altıdan kök yüz seksen olarak elde edilecek ve bunun milimetre cinsinden verildiğini biliyoruz arkadaşlar. Pekala, tahtanın kalınlığına bakacak olursak arkadaşlar, tahtamızın kalınlığı santimetre cinsinden verilmiş. Bunu öncelikle milimetre cinsinden yazmak gerekecek. bir virgül beş santimetre arkadaşlar, santimetreden milimetreye geçerken on ile çarpılır. Eğer ki bu ondalık sayıysa virgül bir sağa kaydırılır. Dolayısıyla burada santimetreden milimetreye geçerken bir sağa kaydırdığımızda on beş milimetre olarak elde edilir. Bunu tabii yine karekök içerisinde düşündüğümüzde arkadaşlar, kök içinde yazdığımızda on beşi karekök içerisine aldığımızda kök iki yüz yirmi beş milimetre olarak elde edilir. Dolayısıyla arkadaşlar tahtanın kalınlığı çivinin uzunluğundan daha uzun. O halde buradaki çivimiz tahtaya çakıldığında arkadaşlar burada zemine ulaşamayacak şekilde görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar. Pekala, ikinci durumu inceleyecek olursak arkadaşlar, yine ikinci durumda çivimizin ve tahtamızın uzunlukları verilmiş arkadaşlar. Burada çivi ve tahtanın uzunluklarını yine aynı birim cinsinden incelediğimizde öncelikle çivimizin uzunluğu dört kök yedi idi. Burada dördü on altı olarak karekökün içerisine aldığımızda arkadaşlar burada kök yüz on iki milim milimetre olarak elde edilecek. Pekala, tahtanın kalınlığını inceleyelim. bir virgül yedi santimetreydi. Bunu arkadaşlar biz bir sağa kaydırarak on yedi milimetre olarak yazabiliriz. Bunu da karekök içerisinde düşündüğümüzde bu da kök içerisinde iki yüz seksen dokuz milimetre olarak elde edilir. Buradan arkadaşlar kök iki yüz seksen dokuz yani tahtanın kalınlığı buradaki çivinin uzunluğundan daha uzun olduğu için ikinci çivimiz aynı şekilde zemine ulaşamayacak arkadaşlar. Yine şekilde görüldüğü gibi. Pekala, üçüncü durumu inceleyecek olursak arkadaşlar. Üçüncü durumda yine çivimizin ve tahtamızın uzunlukları verilmiş arkadaşlar. Burada biz yine aynı birim cinsinden yazdığımızda bunları beş kök onu görüyoruz. beş kök onda beşi yirmi beş olarak karekökün içerisine aldığımızda kök iki yüz elli milimetre olarak elde edilecek. Pekala, tahtamızın uzunluğu bir virgül dört santimetreydi. Bunu bir sağa kaydırdığımızda on dört milimetre edecek ve bunu karekök içerisinde sıralama yapabilmemiz için yazdığımızda bu da kök yüz doksan altı milimetre olarak elde edilecek. Dolayısıyla arkadaşlar burada çivimizin uzunluğu tahtanın kalınlığından daha uzun olduğu için buradaki çivimiz tahtaya çakıldığında sevgili arkadaşlar zemine ulaşabilecek. Dolayısıyla zemine ulaşabilen tek çivimiz üçüncü durumdaki çivi olacak. O halde cevabımız da B şıkkı olarak bulunacak. Bu sorumuzun da sonuna geldik. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.